Hiç düşündünüz mü? Neden altmış yaşından sonra kaslarımız sanki bir anda erimeye başlıyor? Sabah kalktığınızda dizlerinizdeki o yorgunluk, eski gücünüzün yerinde yeller esmesi. Yalnız değilsiniz. Bu birçok kişinin yaşadığı acı bir gerçek. Kas kaybı sadece estetik bir sorun değil. Düşmelerden kırıklara, hareket kısıtlılığından günlük işlerimizi yapamamaya kadar birçok sağlık sorununa yol açabiliyor. Birçoğumuz kaslarımızı korumak için yumurtaya sarılıyoruz. Ki bu harika bir başlangıç. Yumurta gerçekten de protein açısından çok zengin ve kaslarımız için önemli bir besin. Ama ya size deseydim ki mutfağınızda zaten olan, belki de gözden kaçırdığınız çok daha güçlü bir sır var. Özellikle de kas kaybıyla mücadelede size bambaşka bir kapı açacak. Bu videoda altmış yaş üstü için kas kaybını hızla durduracak, hatta yeniden inşa etmenize yardımcı olacak o mucizevi besini ve onunla birlikte hayat kalitenizi artıracak beş basit ama etkili alışkanlığı ele alacağız. Uyku düzeninizden hafıza gücünüze, sindirim sisteminizden genel enerjinize kadar her şeyi iyileştirecek sırlar var. Üstelik bunları uygulamak sandığınızdan çok daha kolay. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda sizi şaşırtacak, belki de hiç aklınıza gelmemiş bir ipucu paylaşacağım. Ve emin olun, bu bilgi hayatınızı değiştirebilir, sizi daha güçlü, daha dinç hissettirebilir. Şimdi, kas kaybıyla mücadelede en büyük yardımcınız olacak o gizli silaha odaklanalım. Birçoğumuz kahvaltılarımızda yumurtayı eksik etmeyiz. Haklı olarak da protein kaynağı olarak onu görürüz. Ancak özellikle altmış yaşından sonra vücudumuzun protein ihtiyacı değişiyor ve aynı zamanda proteinleri işleme kapasitemiz de farklılaşabiliyor. İşte tam da bu noktada yumurta kadar bilinen ama kas kaybıyla mücadelede çok daha etkili olabilecek, ülkemizin sofralarından eksik olmayan bir besinden bahsetmek istiyorum. Yoğurt. Özellikle de süzme yoğurt. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğimiz yoğurt. Neden mi? Çünkü süzme yoğurt aynı miktardaki normal yoğurda göre çok daha fazla protein içerir. Üstelik bu protein kaslarınız tarafından çok daha kolay ve hızlı bir şekilde emilebilen yüksek biyoyararlanıma sahip bir proteindir. Sabahları yumurta yerine veya yumurtanızın yanına bir kase süzme yoğurt eklemek, kaslarınız için adeta bir yakıt deposu oluşturur. Akşam yemeklerinde ana yemeğinizin yanında cacık olarak tüketmek ya da ara öğünlerde bir avuç cevizle karıştırarak yemek, günlük protein ihtiyacınızı karşılamanın keyifli ve kolay yollarından sadece bir sadece birkaçı.
Yoğurt sadece protein deposu değil, aynı zamanda kemik sağlığımız için olmazsa olmaz kalsiyum açısından da zengindir. altmış yaşından sonra kemik erimesi riski arttığı düşünülürse, yoğurt kasları güçlendirirken kemikleri de sağlam tutmaya yardımcı olan çok yönlü bir besindir. Ayrıca içerdiği probiyotikler sayesinde bağırsak sağlığımızı da destekler. Unutmayın, sağlıklı bir bağırsak yediklerimizden en iyi şekilde faydalanmamızı sağlar. Bu da dolaylı yoldan kas sağlığımıza katkıda bulunur. Sadece kahvaltıda değil, günün her anında yoğurdu hayatınıza katmaya çalışın. Öğle yemeğinde pilavın ya da kuru fasulyenin yanına, akşam yemeğinde bir sebze yemeğinin üzerine. Yoğurt, her öğüne kolayca dahil edilebilecek hem lezzetli hem de çok besleyici bir alternatiftir. Peki sadece yoğurt yemek yeterli mi? Elbette hayır. Kaslarımızı güçlendirmek için yoğurdu adeta bir temel direk gibi kullanırken günlük alışkanlıklarımıza da küçük ama etkili dokunuşlar yapmalıyız. İşte bu noktada size ilk önemli alışkanlıktan bahsetmek istiyorum. Her öğüne protein eklemek. Evet, yoğurt harika bir başlangıç ama gün boyunca kaslarımızı beslemek için protein alımımızı dengeli bir şekilde dağıtmamız gerekiyor. Sadece kahvaltıda yüksek protein almak yetmez. Öğle ve akşam yemeklerinde de kaliteli protein kaynaklarına yer vermek kas sentezini sürekli aktif tutar. Bu ne demek? Öğle yemeğinizde bir porsiyon mercimek çorbası, yanına az yağlı bir tavuk göğsü veya bir kase yoğurt. Akşam yemeğinde balık, fasulye yemeği veya az yağlı kırmızı et gibi seçenekler. Her öğünde avuç içi kadar bir protein kaynağı bulundurmaya özen gösterin. Bu, kaslarınızın gün boyu ihtiyaç duyduğu yapı taşlarını almasını sağlar ve kas kaybının önüne geçmeye yardımcı olur. Kaslarınızı sadece beslemekle kalmayıp, aynı zamanda onları kullanmamız da gerekiyor. İşte ikinci alışkanlığımız, hafif direnç antrenmanları. Sakın gözünüz korkmasın, spor salonuna gitmekten ya da ağır kaldırmaktan bahsetmiyorum. Evde yapabileceğiniz basit, güvenli ve kaslarınızı nazikçe uyaracak egzersizlerden bahsediyorum. Sandalyeden kalkıp oturma, duvara karşı şınav çekme, merdiven çıkıp inme, hafif elastik bantlarla kol hareketleri yapma. Bunlar kas liflerinizi harekete geçirir ve protein alımınızla birleştiğinde kaslarınızın güçlenmesini sağlar. Haftada iki veya üç gün on beş yirmi dakikanızı ayırarak yapacağınız bu basit hareketler kas kaybını durdurmakla kalmaz, aynı zamanda denge ve koordinasyonunuzu da geliştirir, düşme riskinizi azaltır. Unutmayın, kaslarınızı kullanmazsanız onlar tembelleşir ve küçülmeye başlar. Nazikçe de olsa onları düzenli olarak çalıştırmak, yaşlanmaya meydan okumanın en etkili yollarından biridir.
Sadece bedeninizi değil, ruhunuzu da beslediğinizi hissedeceksiniz. Yoğurtla kaslarınızı içeriden besleyip basit egzersizlerle dışarıdan harekete geçirdikten sonra, şimdi de zihnimizi ve genel sağlığımızı destekleyecek diğer önemli adımlara geçelim. Çünkü sağlıklı bir beden, zihinsel olarak da zinde olmayı gerektirir. Kaslarımızı yoğurtla besleyip basit egzersizlerle harekete geçirdikten sonra, şimdi de zihnimizi ve genel sağlığımızı destekleyecek diğer önemli adımlara geçelim. Çünkü biliyoruz ki vücudumuz bir bütün ve birbiriyle bağlantılı pek çok sistemden oluşuyor. Sadece kaslara odaklanmak yeterli değil. Genel yaşam kalitemizi artırmak için her şeyi dengede tutmalıyız. İşte size üçüncü alışkanlığımız. Uykuyu öncelik haline getirmek. Geceleri televizyon başında oturup, sosyal medyada dolaşıp uykunuzu kaçırdığınız oluyor mu? Eğer öyleyse kaslarınızdan ve genel sağlığınızdan çalıyorsunuz demektir. altmış yaşından sonra uyku düzenimiz değişebilir, ancak kaliteli uyku hala kas onarımı ve büyümesi için hayati önem taşır. Biz uyurken vücudumuz kendini yeniler. Gün içinde yorulan kas liflerini onarır ve bir sonraki güne hazırlar. Yeterli uyku alamadığımızda kaslarımız bu onarım sürecini tamamlayamaz ve bu da kas kaybını hızlandırabilir. Peki ne yapmalı? Her gün aynı saatte yatmaya ve uyanmaya çalışın, hafta sonları bile bu rutini bozmamaya özen gösterin. Yatak odanızı tamamen karanlık, sessiz ve serin tutun. Yatma saatine yakın ağır yemeklerden, kafein ve alkolden kaçının. Yatak öncesi rahatlatıcı bir rutin oluşturun. Ilık bir duş almak, kitap okumak veya hafif bir bitki çayı içmek gibi. Telefon veya tablet ekranından yayılan mavi ışık, beyninizi uyanık tuttuğu için yatmadan en az bir saat önce bu cihazları kullanmayı bırakın. Kaliteli bir uyku, sabahları daha dinç uyanmanızı, gün içinde daha fazla enerjinizin olmasını ve kaslarınızın daha güçlü hissetmesini sağlayacaktır. Şimdi gelelim dördüncü alışkanlığımıza. Yeterli su içmek. Su, hayat demektir. Kaslarınızın yaklaşık yüzde yetmiş beşi sudan oluşur ve su, kas fonksiyonu için vazgeçilmezdir. Vücudunuzda yeterince su yoksa kaslarınız doğru şekilde çalışamaz, yorgunluk ve kramp hissi artar. Ayrıca su, besin maddelerinin kaslara taşınmasına ve atık maddelerin vücuttan atılmasına yardımcı olur.
altmış yaşından sonra susuzluk hissimiz azalabilir. Bu yüzden yeterince su içtiğimizden emin olmak daha da önemli hale gelir. Günde en az sekiz on bardak su içmeye çalışın. Suyu sadece susadığınızda değil, gün boyunca düzenli aralıklarla tüketin. Bir bardağınızı veya küçük bir şişeyi yanınızda taşıyabilir, her saat başı birkaç yudum alabilirsiniz. Suyun tadını sevmeyenler için içine limon dilimleri, salatalık veya nane yaprakları ekleyerek daha ferahlatıcı hale getirebilirsiniz. Bitki çayları veya ayran da hidrasyonunuza katkıda bulunabilir. Ancak şekerli içeceklerden uzak durmak en iyisidir. Yeterli su içmek, kaslarınızın daha iyi çalışmasını sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda cilt sağlığınızı, sindiriminizi ve genel enerji seviyenizi de olumlu yönde etkiler. Beşinci alışkanlığımız ise omega üç yağ asitleri içeren besinlere odaklanmak. Omega üç yağ asitleri özellikle kalp, kalp sağlığı için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ancak bu mucizevi yağlar kas sağlığı ve iltihaplanma kontrolü için de hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça vücudumuzda kronik iltihaplanma seviyeleri artabilir ve bu da kas kaybını hızlandıran bir faktördür. Omega üçler bu iltihabı azaltmaya yardımcı olur, böylece kasların daha hızlı onarılmasına ve güçlenmesine olanak tanır. Balık, özellikle hamsi, somon, uskumru gibi yağlı balıklar omega üç açısından zengindir. Haftada iki kez balık tüketmeye çalışın. Eğer balık yemeyi sevmiyorsanız veya ulaşamıyorsanız ceviz, chia tohumu, keten tohumu ve semizotu gibi bitkisel kaynaklarda iyi birer omega üç kaynağıdır. Sabah yoğurdunuzun içine bir tutam ceviz içi veya keten tohumu ekleyerek kolayca günlük omega üç alımınızı artırabilirsiniz. Bu küçük değişiklikler kaslarınızın içten dışa doğru sağlıklı kalmasına yardımcı olur ve aynı zamanda beyin fonksiyonlarınızı da destekleyerek hafızanızı keskin tutar. Unutmayın, bu besinleri düzenli olarak tüketmek sadece kaslarınıza değil, genel sağlığınıza yaptığınız önemli bir yatırımdır. Kaslarınızı güçlendiren bu besin ve alışkanlıkların yanında zihinsel keskinliğinizi ve genel mutluluğunuzu da ihmal etmeyelim. Bir sonraki bölümde tüm bunları bir araya getiren ve belki de en önemlisi olan hayatınıza katacağınız altın değeri bir sırrı paylaşacağım. Gördünüz mü? Aslında kas kaybıyla savaşmak ve altmış yaşından sonra bile zinde kalmak sandığınız kadar karmaşık değilmiş.
Yoğurt gibi basit, ulaşılabilir ve ülkemizin mutfak kültüründe zaten önemli bir yeri olan bir besini hayatımıza katmak, her öğüne protein dağılımını dengeli bir şekilde yapmak, haftada birkaç gün hafif direnç egzersizleri uygulamak, kaliteli uykuya öncelik vermek, gün içinde yeterli su içmek ve omega üç açısından zengin besinlere yönelmek. Tüm bunlar kaslarınızı korumanıza, hatta yeniden inşa etmenize yardımcı olacak temel adımlar. Ancak tüm bunların ötesinde size şimdi bahsetmek istediğim ve belki de en az diğerleri kadar önemli olan altın değeri bir alışkanlık daha var. Bu hayatınıza katacağınız basit bir farkındalık. Yemeklerinizi ve anılarınızı bilinçli bir şekilde deneyimlemek. Günümüz dünyasında her şey o kadar hızlı ki çoğumuz yemek yerken bile bir yandan telefonumuza bakıyor, bir yandan televizyon izliyor, aklımız başka yerlerde oluyor. Oysa yediklerimiz sadece karnımızı doyurmakla kalmaz, aynı zamanda ruhumuzu da besler. Özellikle altmış yaşından sonra yavaşlamak, anın tadını çıkarmak çok daha kıymetli hale gelir. Oturun, yemeğinizin kokusunu alın, her lokmayı çiğnerken tadına odaklanın. Yoğurdunuzun ferahlığını, sebzelerinizin tazeliğini hissedin. Bu sadece sindiriminizi iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda yediğiniz yiyeceklerden aldığınız keyfi artırır ve vücudunuza giren besinlerin değerini daha çok anlamanızı sağlar. Yemek yeme eylemini bir şükran anına dönüştürmek, zihinsel sağlığınızı da güçlendirir, stresi azaltır ve genel mutluluğunuza katkıda bulunur. Unutmayın, kaslarınızı beslerken zihninizi de besliyorsunuz. Bu farkındalık tüm diğer alışkanlıklarınızı da daha sürdürülebilir hale getirecektir. Bir öğünü dikkatlice yemek, bir yürüyüşü etrafınızdaki güzellikleri fark ederek yapmak. Hayatın küçük anlarında gizli olan bu değerleri yakalamak, aslında yaşama sevincinizi de artıran bir kas güçlendirme egzersizidir. Bu saydığımız alışkanlıkları hayatınıza dahil ederken kendinize karşı şefkatli olmayı unutmayın. Büyük değişiklikler yapmak zorunda değilsiniz. Küçük adımlar bile zamanla büyük farklar yaratacaktır. Bugün bir yerden başlayın. Belki sabah kahvaltınıza bir kase süzme yoğurt ekleyerek ya da beş dakika sandalye egzersizi yaparak. Her gün biraz daha iyiye doğru ilerleyeceksiniz. Unutmayın, küçük adımlar bile büyük farklar yaratır. Kendinize şefkatle yaklaşın, bugün başlayın ve her geçen gün daha güçlü, daha zinde hissetmeye başlayın. Bu videoda paylaştığımız bilgiler size daha kaliteli, daha enerjik bir yaşam sürmeniz için bir yol haritası sunuyor. Kas kaybı, yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası olmak zorunda değil. Doğru beslenme, hafif egzersizler ve farkındalıkla bu süreci tersine çevirebilir, kaslarınızı yeniden inşa edebilir ve günlük yaşamınızın her anından daha fazla keyif alabilirsiniz.
Peki siz bu videodaki hangi tavsiyeyi hemen uygulamayı düşünüyorsunuz? Yoğurdu sofranızdan eksik etmeyecek misiniz? Yoksa hafif egzersizlere mi başlayacaksınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de sizin farklı yöntemleriniz vardır. Onları da duymaktan mutluluk duyarız. Deneyimleriniz diğer izleyicilerimize de ilham verebilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece bu değerli bilgileri daha fazla kişiye ulaştırabilir ve yaşlanma sürecini hep birlikte daha güçlü, daha sağlıklı karşılayabiliriz. Unutmayın, her yaşta hayatın tadını çıkarabilir, en iyi versiyonunuz olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.